Dur dur dinlesin. Kızlar bizi dinlesin.
Arkadaşlar.
Ağlayın.
Bunlar çağırdılar, dövüşmediler, biz dövelim.
Arkadaşlar. Bize bakın böylesin.
Biz dövelim ha. Hayır abi.
Dayanlar, dayanın, dayanlar, dayanın.
Evet, geçiyorum. Hayır.
Hep bir, iki, üç, lan, lan, lan.
Lan Bitti mi o kadar?
Hayır.
Tamam bırak.
Dur, dur, bırak, bırak, bırak.
Hayır hayır onlar hayır.
Hayır, tamam, tamam, tamam.
Hayır. Tamam yeter lan bokunu çıkarmayın.
Tamam. Tamam diyorum ya. Tamam, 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 tamam.
Tamam bokunu çıkarmayın.
Niye vuruyorsun bana ya?
Tamam bu kadar yeter.
Bana niye vuruyorsun bana?
Oğlum sana vurmuyor, amına koyayım. Sana vurmuyor.
Bana niye vuruyorsun? Dur, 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 dur.
Sana vurmuyor.
Dur, dur, dur. Lan dur kim benim Allah?
Ne yapıyorsun?
Bana niye vuruyorsun?
Bak bak.
Saçmalama ya. Çocuk musun?
Oğlum durun lan.
Bir dur ya.
Mesut.
Bana niye vuruyorsun?
Sen niye tribine giriyorsun?
Ben ayrı istiyorum. Bana niye vuruyorsun? Bak sikerim.
Allah Allah.
Akıllı ol lan.
Oğlum
Şş, beyler tamam.
Bana niye vuruyorsun ben?
Oğlum sen lan sen şimdiden bokunu çıkardın ama.
Tamam sevgilim. Ya dur baba ya.
Siktir git ya.
Hayır.
Vallahi vurun lan lan. Vurun lan.
Hadi lan ya. Kaldı mı?
Altından düşün vurun.
Kaldı değil mi? Ya tamam dedim kanki.
Oğlum düşerse.
Tamam.
Amına koyayım sen bokunu çıkarıyorsun lan ya.
Evet arkadaşlar <laughs> sıra gelir.
Baba ne yapar? Adamlar adam olsa kavga etmezler. Bana vurdun bana da vurdun bana.
Oğlum konuşuyor.
Beyler geliyor.
Yarın.
Güzel işte ben.